Merhaba sevgili Başaklar. Maddi konular zihninizi meşgul edebilir, yeni kararlar alabilirsiniz. Ev bütçesi, ödeme planları gibi konulara eğilip olumlu düzenlemeler yapabilirsiniz. Kariyerinizi etkileyecek, maddi yönden sizi destekleyecek anlaşmalar yapmanız, imza atmanız da mümkün. Bugün 26 Eylül 2014 Cuma, Venüs günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen Ay, her türlü yakın ilişki ve işbirliğinde iletişim ve paylaşımı ön plana çıkarıyor. Bugün karşımızdaki kişilerin istek ve beklentilerine karşı daha duyarlı olabiliriz. Denge, uyum, hak, adalet, diplomasi alanında başarı sağlayabiliriz. Ay 15.39'da Merkür'le birleşecek ve ardından boşluğa girecek. İşbirliği, anlaşma, sözleşme yapmak, önemli kararlar vermek için sabah ve öğle saatlerini değerlendirmek daha doğru olabilir. Ay 17.30'da Akrep Burcu'na geçecek. Ortak paylaşımlar, gizli ve yoğun duygular, cinsellik akşam saatlerinde ön planda olabilir.